Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vehlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Aziz kardeşlerim, kıymetli Müslümanlar. Bugün inşallah sosyal medya kullanımından ve sosyal medyayı kullanırken dikkat etmemiz gereken hususlardan bahsedeceğim. Özellikle gençlerin dikkat etmesi gereken hususlardan bahsedeceğim. Çünkü sosyal medyayı en çok kullanan gençlerimizdir. Malumunuz birçoğumuz bir nebze de olsa sosyal medyayı kullanmaktadır. İstesek de istemesek de sosyal medya hayatımıza girmiştir. Öyle ki günümüz gençleri sosyal medyasız dayanamıyor. Günleri sosyal medyayı kullanmaksızın geçmiyor. O zaman bizler Müslümanlar olarak, Müslüman gençler olarak sosyal medyayı dinimizi tebliğ etmek için kullanacağız. Dinimizin emirlerini, yani Kur'an hükümlerini, Peygamber Efendimiz Aleyhissalatu Vesselam'ın tavsiyelerini çevremize, akrabalarımıza, dostlarımıza, arkadaşlarımıza iletmek için, ulaştırmak için kullanacağız. Biz öyle inanıyoruz ki her insan kendi gücü ve imkanları ölçüsünde sorumludur, mesuldür. Ve her Müslümanın, her müminin yapabileceği bir şeyler muhakkak vardır. Bakın Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyuruyor. Men ra'a minkum munkeren fel yugayyirhu biyedihi. Sizden kim bir münker, bir günah, bir kötülük görürse onu eliyle değiştirsin. Yani mümkünse o kötülüğü ortadan kaldırsın. Fe in lem yestati' fe bilisanihi. Eğer eliyle değiştiremiyorsa diliyle onu düzeltmeye çalışsın. İnsanlara o işin, o hareketin kötü olduğunu, haram olduğunu anlatsın. Onu da yapamıyorsa kalbiyle yapsın ve diyor ki bu imanın en zayıf noktasıdır. İşte bizler Müslümanlar olarak sosyal medyayı münkeratı kaldırmak, münkeratı insanlara anlatmak için kullanacağız.
Yine es-sebebu kel fail kaidesince, yani bir şeye sebep olan onu yapmış gibidir kuralınca bizler inanıyoruz ki çevremize dini bilgileri ulaştırdığımız zaman, dini tebliğ ettiğimiz zaman ve o karşıdakiler de o iyiliği yaptığı zaman bizler de o hayırda, o sevapta onlarla ortağız. Ve aslında bunu Kur'an-ı Kerim'de Allahu Teala bizlere tavsiye etmektedir, emretmektedir. Bakınız Allahu Teala şöyle buyuruyor. Ve taavenu alel birri ve takva. İyilik ve takva üzerine yardımlaşın. Yani takvaya uygun konularda, iyilik olarak gördüğünüz, dininizin iyilik olarak gördüğü konularda birbirinize yardım edin. Ve la taavenu alel ismi vel udvan. Günah ve düşmanlık üzerine ise yardımlaşmayın. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da bir hadisinde şöyle buyuruyor. فَوَاللّٰهِ لَاَنْ يَهْدِيَ اللّٰهُ بِكَ رَجُلًا وَاحِدًا. Allah'a kasem olsun ki Allah'ın senin elinle, yani senin vasıtanla, senin aracı olmanla tek bir kişiyi hidayete erdirmesi hayrun leke min humrin naami. Kırmızı develere sahip olmaktan senin için daha hayırlıdır. Kırmızı develer o günün zenginlik işaretidir. Zenginlik alametidir. Yani zengin olacağına, mal mülk sahibi olacağına insanlara dini tebliğ et ve Allah senin vasıtanla, senin aracılığınla insanları doğru yola iletsin. Evet, bizler eğer sosyal medyayı kullanacaksak az önce de ifade ettiğimiz çerçevede kullanacağız. Dini tebliğ aracı olarak kullanacağız. Bir de kıymetli gençler, dikkat etmemiz gereken şu husus vardır. Sosyal medya alanı, internet alanı, sanal alem tehlikeli bir alandır. Bazen iyi niyetlerle girişiriz, faydalı bir şeyler yapmak için sosyal medyaya, internete takılırız. Fakat o bizi harama sürükler. İşte burada dikkat etmemiz gereken husus, sosyal medyayı kullanırken, interneti kullanırken harama düşmemektir. İbadetlerimizi aksatmamaktır. Bunları birkaç madde şeklinde inşallah özetleyeceğim. Birincisi, sosyal medya ibadetimize engel olmamalı. Kulluğumuza engel olmamalı. Bakın Allahu Teala bizleri, insanları kulluk için yaratmıştır. Ve Zariyat suresinde şöyle buyuruyor. وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْاِنْسَ اِلَّا لِيَعْبُدُونَ. Ben diyor insanları ve cinleri ancak bana ibadet etsinler, kulluk etsinler, taat etsinler diye yarattım.
Mülk suresinde de اَلَّذ۪ي خَلَقَ الْمَوْتَ وَالْحَيَاةَ, o ki ölümü ve hayatı yaratmış, لِيَبْلُوَكُمْ اَيُّكُمْ أَحْسَنُ عَمَلًا, hanginizin daha güzel amel işleyeceğini sınamak için. Bizim temel vazifemiz, asıl vazifemiz budur. İşte sosyal medya ibadetimize, kulluğumuza engel olmamalıdır. İbadetlerde gevşek olmamıza sebep olmamalıdır. Hele hele bu mübarek Ramazan ayında bol bol Kur'an okumamız gerekirken, çokça Allah'ı zikretmemiz gerekirken, dini kitap okumamız gerekirken, sünnet namazları, teravih namazlarımızı kılmamız gerekirken bu zamanları bizler sosyal medyada, internette geçirirsek o zaman demek ki sosyal medya ibadetlerimizi aksatmamıza sebep oluyor. Şöyle bir düşünelim. Eğer namaza, Kur'an-ı Kerim okumaya veyahut Allahu Teala'yı zikretmeye birkaç dakika ayırıp birkaç saatimizi ise sosyal medyaya ayırıyorsak demek ki sosyal medya bizi ibadetimizden alıkoyuyor. Bu hususa dikkat etmek lazım. İkincisi, sosyal medyanın bizi harama sürüklememesi lazım. Dedik ya, tehlikeli bir alan, dikkatli olmamız lazım. Bizi harama sürüklememesi lazım. Haramdan kastımız ilk olarak haram bakıştır. Nazarı haramdır. Namahreme bakmaktır. Bakın, çarşıda, sokakta, yani dışarıda, sanal alem dışında nasıl bizim namahreme bakmamız caiz değilse, haram ise, günah ise sosyal medyada da aynı şekilde bakmamız haramdır. Çünkü Allahu Teala'nın emirleri her yerde geçerlidir. Bakın Nur suresinin 30 ve 31. ayet-i kerimesinde Allahu Teala şöyle buyuruyor. Kul lil mu'minine yaguddu min absarihim ve yahfazu furucahum. Mümin erkeklere de ki gözlerini harama bakmaktan sakındırsınlar. Yani kendilerine haram olan kişilere bakılması haram olan kişilere bakmasınlar. Ve yahfazu furucahum. İffetlerini, namuslarını korusunlar. Yani zinadan uzak dursunlar. Zalike eska lehum. Bu onlar için daha temizdir, daha güzeldir. İnna Allaha habirun bima yasnaun. Şüphesiz Allah onların yapmış olduğu her şeyden haberdardır. Çünkü başka ayette buyuruyor ki ve huve ma'akum eynema kuntum. Nerede olursanız olun Allah sizinle beraberdir. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da diyor ki ittakillaha haythuma kunte. Nerede olursan ol Allah'tan kork. O zaman bizler sosyal medyada da kimsenin bizi görmediği, fark etmediği özel alanımızda da, şahsi hayatımızda da Allah'tan korkacağız ve iffetimizi muhafaza edeceğiz. Kıymetli gençler.
وَقُلْ لِلْمُؤْمِنَاتِ يَغْضُضْنَ مِنْ أَبْصَارِهِنَّ. Mümin bayanlara da de ki onlar da gözlerini harama bakmaktan sakındırsınlar. وَيَحْفَظُوا فُرُوجَهُمْ. İffetlerini, namuslarını korusunlar. وَلَا يُبْد۪ينَ زِينَتَهُنَّ اِلَّا مَا ظَهَرَ مِنْهَا. Görünen kısım dışında süslerini dışarı vurmasınlar. Yani hulasa bizler sosyal medyada da mahremiyetimize dikkat edeceğiz. Mesela bayanlar fotoğraflarını, resimlerini böyle erkeklere açık bir şekilde paylaşmayacak. Erkekler aile fotoğrafını, özel hayatını herkese açık bir şekilde paylaşmayacak. Bunlar mahremiyeti bozan şeylerdir. Sosyal medyada buna dikkat edeceğiz. Sosyal medyada dikkat etmemiz gereken diğer husus, dedik ya bizi harama düşürmesin. Haramdan kastımız dedik ilk olarak haram bakıştır. İkincisi de yalan, yanlış haberlerden uzak duracağız. Yani gördüğümüz her bilgiyi doğru kabul edip paylaşmayacağız. Çünkü o durumda birilerine iftira etmiş olabiliriz. Kul hakkına girmiş olabiliriz. Dolayısıyla sosyal medyada dini tebliğ ederken, bir takım faydalı şeyleri paylaşalım derken böyle gelişi güzel önümüze gelen her şeyi paylaşmamak lazımdır. İyi araştırmak lazım, güvenilir hesaplardan paylaşmak lazım, takip etmek lazımdır. Çünkü Allahu Teala İsra suresinde şöyle buyuruyor. وَلَا تَقْفُ مَا لَيْسَ لَكَ بِهِ عِلْمٍ. Bilginin olmadığı, ilminin olmadığı konuların ardına düşme. Yani bir konuda bilgin yoksa, uzmanlığın yoksa, yeteri kadar ilme sahip değilsen o meselenin ardına düşüp yorum yapma, paylaşma, anlatma. İnne sem'a vel basara vel fuade, şüphesiz kulak, göz, kalp, kullu ulaike kana anhu mes'ula. Hepsi sorumludur. Yani insanın azaları mesuldur. Kişi sorumludur eğer dikkat etmediği zaman. Evet kıymetli gençler, kıymetli Müslümanlar. Yine dikkat etmemiz gereken bir husus da sosyal medyanın zaman israfına sebep olmamalıdır. Bakın Allahu Teala'nın üzerimizde sayısız nimetleri vardır. O nimetlerden birisi de zamandır. Ve Allahu Teala tüm nimetlerden bizi hesaba çekecektir. Çünkü şöyle buyuruyor. ثُمَّ لَتُسْأَلُنَّ يَوْمَئِذٍ عَنِ النَّعِيمِ. Sonra, sümme sonra, yani bu hayattan sonra, ölümden sonra sorguya çekileceksiniz. Kesinlikle hesaba çekileceksiniz ve size verilmiş olan nimetlerden hesaba çekileceksiniz. Zaman da bir nimettir. Allah-u Teala zamanımızı nereden geçireceğimizi, nerede geçirdiğimizi muhakkak soracaktır.
Allah-u Teala'nın bu kadar uyarılarına rağmen, Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın tavsiyelerine rağmen maalesef bizler, Müslümanlar, insanlar nimetin kıymetini bilemiyoruz, zamanın kıymetini bilemiyoruz. Ve bu gerçeği de Peygamber Aleyhisselatü Vesselam şöyle ifade etmektedir. Ni'metani mağbunun fihime kesirun minen nas es-sihhatu vel ferah. İki nimet vardır ki insanların çoğu onları hakkıyla değerlendirmekten, kıymetini bilmekten aldanmıştır. Birisi sağlık, diğeri de boş zamandır. Yani bizler insanlar olarak genelde hastalanmadan sağlığımızın kıymetini bilmeyiz. Meşguliyet gelmeden önce de, işlerimiz çıkmadan önce de, sıkışmadan önce de böyle tabiri caizse zamanın kıymetini bilemiyoruz. Yine Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam başka hadisinde şöyle buyuruyor. İhtenim hamsen kable hamsin. Beş şey gelmeden önce beş şeyin kıymetini bil. Şebabeke kable heremik. Yaşlanmadan önce gençliğinin kıymetini bil. Çünkü yaşlılıkta kişi güçten, kuvvetten düşmektedir. İstese de bazı ibadetleri, bazı hayırları yapamıyor. Onun için yaşlılık gelmeden önce gençliğinin kıymetini bil diyor Peygamber Aleyhisselatü Vesselam. Ve sihhatike kable sakamik. Hastalanmadan önce sıhhatinin, sağlığının kıymetini bil. Ve ginake kable fakrik. Fakirleşmeden önce zenginliğinin kıymetini bil. Yani elinde mevcut olan nimetlerin kıymetini bil. Ve ferâgeke kable şuglik. Meşgul olmadan önce boşluğun, boş zamanın kıymetini bilin. Bakın gençlerin nispeten boş zamanı daha çoktur. Hele hele evli değilseler, çoluk çocuğa karışmamışlarsa zamanları daha çok oluyor. Fakat belli bir süre sonra, evlendikten sonra, iş hayatına girdikten sonra meşguliyetleri çoğalıyor. İsteseler de bazen ibadetlerinin hakkını veremiyorlar. Dini konuda bilgi sahibi olamıyorlar. Dini meseleleri araştıramıyorlar. Onun için meşguliyet gelmeden önce boş zamanın kıymetini bilip o zamanı faydalı bir şekilde geçirmek lazım. Ve hayateke kable mevtik. Ve son olarak ölümden önce diyor hayatının kıymetini bil. Öldükten sonra istesek de ibadet yapamayız. Çünkü ibadetin kıymeti dünyada anlaşılıyor. Yani biz öldükten sonra tüm mal varlığımızı da versek, ki öyle bir şey zaten söz konusu değildir, bizi zerre miskali azaptan kurtarmaz, hesaptan kurtarmaz. Onun için ölümden önce muhakkak hayatın kıymetini bilmek lazım. Bakın içinde bulunduğumuz günlerde bir hastalıkla pençeleşiyoruz. Bir virüs bizi kuşatmış. Aslında hepimize ölümü hatırlatıyor. Hepimize hayat fırsatı veriyor.
Yani hepimiz bir nebze de olsa korkuyoruz, tedirgin oluyoruz. Acaba bu hastalık bana bulaşır mı? Ben de ölür müyüm tedirginliğine girmiş oluyoruz. Aslında ölüm bize kendini gösteriyor. Azrail aleyhisselam kendini bize gösteriyor. İşte bunu fırsat bilmek lazım. Eğer ölmemişsek, eğer hastalanmamışsak bunun kıymetini bilelim. Zamanımızı beyhude harcamayalım. Sosyal medyayı kullanırken de insaflı olalım. Zamanımızın hepsini oraya vermeyelim. Yine sosyal medya kullanırken şuna dikkat etmek lazım. Bağımlılık derecesine gelmemek lazımdır. Yani internete, sosyal medyaya bağımlı hale gelmeyelim kıymetli arkadaşlar. Sigara nasıl bağımlılık yapıyorsa, uyuşturucu nasıl bağımlılık yapıyorsa, internette, sosyal medyada maalesef bağımlılık yapmaktadır. Kendimizi bir Müslüman olarak, bir Müslüman genç olarak bu aşamaya getirmekten muhafaza etmeliyiz. Eğer onsuz dayanamıyorsak, sosyal medyaya girmediğimizde canımız sıkılıyorsa, her dakika elimizde ise demek ki kısmen de olsa bağımlı hale gelmişiz. Kendimize çeki düzen vermemiz lazım, kendimizi düzeltmemiz lazım. Yine sosyal medya kullanırken dış alemden de kopmamamız lazım. Ailemizle, arkadaşlarımızla, akrabamızla ilişkimizi kesmememiz lazımdır. Evet, dedik ki başta sosyal medyayı dini tebliğ aracı olarak kullanalım. Fakat bunu yaparken de ailemizi, çevremizi, akrabamızı, dış dünyadaki insanları da unutmayalım, ilişkimizi koparmayalım. Netice olarak şu tavsiyeyi yapmak istiyorum. Evet, dedik ya, başta da ifade ettik. Sosyal medya hepimizin hayatına bir nebze de olmuş olsa girmiştir. O zaman sosyal medyayı ne yapalım? Dinimizi anlatmak için kullanalım. Bakın Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyuruyor. وَمَنْ أَحْسَنُ قَوْلًا مِمَّنْ دَعَا اِلَى اللّٰهِ وَعَمِلَ صَالِحًا وَقَالَ اِنَّنِي مِنَ الْمُسْلِمِينَ. Ben Müslümanlardanım deyip salih amel işleyen ve Allah'a davet edenden daha güzel sözlü kim olabilir? İşte bizler salih amel işleyeceğiz ve sosyal medyayı eğer kullanıyorsak da Allah'a davet etmek için kullanacağız. Ve sosyal medya ortamında da Müslüman olduğumuzu, dindar olduğumuzu, takvalı olduğumuzu çekinmeden söyleyeceğiz. Yani Müslümanlığımızla şeref duyacağız. Ve bizim için en büyük şeref, en büyük izzet Müslümanlık olsun. Yani birisi sosyal medya hesabımızı takip ettiği zaman bizim Müslüman olduğumuzu, dindar olduğumuzu anlasın. Son olarak Dedik ya sosyal medya alanı tehlikelidir. Sosyal medya kullanırken veyahut diğer zamanlarımızda Peygamber aleyhissalatu vesselamın şu duasını dilimizden eksik etmeyelim. Allahümme la tekilna ila enfusina tarfata aynin. Ya Rabbi, bir göz açıp kapanma miktarı dahi olsa bizi nefsimizle baş başa bırakma. Sen bizi muhafaza eyle. Hem sosyal medyanın tehlikelerinden hem diğer tehlikelerden. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.